Birlikte eski hesabıma tekrardan geri döndüm ve bugün eski hesabıma bir bakıp göz atacağız. İlk olarak bayağı bir karakter var. 19 karakter bile benim için fazla. Neredeyse 20 tane karakter var ve neredeyse tüm süper enderler açık. Bakın sadece Tick ve Gus yok. Diğer tüm süper enderler açık. Enderler açık. Destansılarda şey var. Piper'la Frank var. Bayağı bir karakter var. Yani güzel bir hesabım varmış. Valla uzun zamandır görmeyince ben de bir şaşırdım. Bir de şuraya bakmak istiyorum. Benim kendimce kullandığım şeylerim vardı benim. Bakayım bir göz atayım. Ha şu. Ben bunu kullanıyordum. Shelly'de kullanmıyordum. Ben Bull kullanıyordum. Ben genelde Bull kullanıyorum. Sonra burada da burada boş bırakalım. Şimdi arkadaşlar benim bu hesabım da bakın günlük ödüllere bastığım zaman böyle bir şey var. Ve 14. günde 1000 şey veriyor. Ödül veriyor. 12. günde de şey search var. Baya güzel ödüller var. 50 var burada. 20 var. Bir sonraki yarın Mortis açılacak. Yuh! Bu hesap neymiş be? Uy, baya iyi şeyler var. Ve direkt Guy mu yoksa Tick mi? Ondan sonra full destans gizemli, destans gizemli. Direkt efsanevi geçeceğiz lan. Direkt efsanevi. Burada büyük ihtimal Mortis'i almam. Çünkü Mortis zaten yarın gelecek. Otomatik olarak burada da Max olacak. Da garip bir şey. Yani burada da Edgar var. Bakın Edgar varsa ben duramam. Edgar varsa ben duramam. Gerçi Crow varsa daha çok duramam. Burada hesapta 1 yazıyor. Onu yeni fark ettim. Burada bu var. Yeni kalkacak mı? Kalkmıyor. Ne var IQ'da? Evet, yeniyi gösterir misin? Yeni nerede? Mesela yeni eşya nerede?
He. Frank'a gösteriyor yeni niyetini. Tamam. İyi hesap, güzel hesap, hoş, mükemmel. Ama <laughs> büyük sıkıntıları olan bir hesap. Bayağı bir şu anda bayağı çok fazla görev var. Abi bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Devam ediyor. Aa, sonunda bitti. Bayağı bir görev var. Ve tekli görevler bile var. Mesela bakın, bu da eskiden kalma bir görev. Bunu bir daha göremezsiniz bu arada. Elmas kapmacamız. Sadece elmas kapmaca için özel. Bayağı bir bak burada Piper var. Sadece Piper'a özel. Bakayım şöyle. Valla bayağı bir görev var. Hesap önceki sezona bakmak istiyorum. Önceki sezon kurtarma operasyonuymuş. Bu neymiş mesela? Bana onu söyler misin? He. Eski sezon bu diye gösteriyor bana. Bayağı bir kademe ilerlemişim. Eski hesabımda da 15'e kadar gelmişim, sonra bırakmışım. Evet. Şimdi bayağı bir güzel şeylerimiz var. Ama küçük bir sıkıntı var. Bizim videoları çektiğimiz hesaba bağlanabiliyor muyum? Mesela, bağlanabiliyorum. Nereden giriyorduk? Ayarlar diyorduk galiba. En altta hesap değiştir. Hesap değiştir. Sadece ile giriş yap. Yo, dur. Stop me. Şu diyelim. Şöyle bir bakalım. Bakalım bakalım. Ya bağlanılıyor.
For pain and for glory.
Aynı hesaba attın beni ama. Aynı hesaba attın beni şu an. Ben tekrar eski hesabı dönmek istiyorum. Arkadaşlar, oyunlarım var. Hesap değişir. Çıkış yap. ID nedir? Evet. Hesap değiştir diyorum. Burada Supercell ID giriş yap diyor. Bu ne IQ ya? Aa, bu kapı. O.
Evet, denedim. <laughs> Olmuyor. Bir daha bakacağım. Umarım yapabilirim. Ayarlar. Evet. Çıkış yap mı diyoruz yoksa? Çıkış yap diyelim. Mesela.
Düşer.
Recep Talha ne yapıyorsun?
Orasından düşersin Recep Talha, gel.
Buna dedim. Recep Talha.
Düşeceksin oğlum.
<laughs> Umarım hesaba bağlanır arkadaşlar. Recep Talha bastı. <laughs>
Bir çekiyorsun.
Evet dedim ya. Tekrar deneme. Hadi bakalım. İnternete çektiği yere doğru. Telefonu attım. İnternet inşallah. Ben Recep Talha. Heh. Kendi hesabım. Arkadaşlar kendi hesabımdayım şu an. Barley nerede? Bakın karakterler de bayağı fazla oldu. Dur. Büyücü Barley yok değil mi? Aynen yoktur. Ne oldu? Kustu mu? Üstüme kustun Recep Talha, niye yaptın ya?
Ömer gel.
Vallahi <laughs> ne yaptın Recep Talha?
Üstünü çıkart. Tamam şöyle kalsın.
<laughs> Allah üstüme kustun Recep Taha. Neyse üstümü değiştiririm ben. Dur. Dur sonuçta değiştirecek çıkaracaktım. Ay. Kusmuklu.
Elleme tabii. Çek.
Çek yatma yatağda gel. Evet. Küçük bir çocuk baskını yedik. Neyse. Böyle de dururum ben. Arkadaşlar beleş ödüller var. Ücretsiz ücretsiz gözüküyor. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Bayağı ödül var. Şu an bunları alacağım. 500 mü? 500 mücevher var. Gördüm onu. 500 mücevher var. 250 altınım geldi. Şurada 10 elmas var. 10 elmas var. Mücevheri aldım. Şu anda mücevher gelecek. Sonra da elması alacağım. Evet. Birazcık internet yavaş çekiyor. Doğru. Evet, geldi 500 taşımız. Bunu da alıyoruz. Hadi abicim. Hadi abicim. Bundan sonra arkadaşlar Brawl Stars videolarını bundan mı çekeyim yoksa diğer hesaptan mı çekeyim? Sonuçta biliyorsunuz 8 bit serisini orada yapıyoruz. M serisini orada yapıyoruz. Burayı böyle işte normal oyunlarda mı kullanayım? Mesela Berat'la oynadığım zamanlarda mı kullanayım? Bunları da yazın. 100 arttı bu arada, çabucak emzi açacağız. Burada da bunlar var. Ender ve Süper Ender. Evet, alalım ben bunları. Bunları alayım ben. Ha, gitti. Şimdi gelecek. Bekliyoruz. Açtık. Bu bug'ı ben ne yapayım? Heh. 101 jeton katlayıcı verdi. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Güzel bir şey çıkıp çıkmayacak. Bundan inanıyorum ki mücevher gelecek. Evet, inanıyorum lan. Mücevher gelecek. Mücevher hadi. Ama böyle bırakma kendini. Böyle bırakma. Şu an üstüm çıplak, değiştirdim. 56 tane güç puanı verdi. Şuraya gelelim. 15 altın. Tamam, bunu da alalım. Günlük ödül. Zaten bu. 15 altın. Ver bakayım. Kapat kapıyı. Yine üstüme kızacak. Yine üstüme kızacak ya. Burada kaç? Oha. 61 elmas ne? E ben delirmişim. 61 elmas ne? Hesapta 61 tane elmas var. Yuh. Ece bak. Dayının hesabı. <laughs> Bir de konuşsan, derdini anlatsan tam olacak. Dikkatli ol Recep, tam, tam şeyin oradasın. Evet. Şu an elimizi açmamıza sadece 15 elmas istiyor. 615'te 694'müş. Biz hızlıca ne yaparak kasabiliriz? Mesela şöyle bir kupa yoluna bakayım. Falan filan bakayım. Tamam. Frank'ı alayım ben. Frank'ı. Ya da Frank'ı mı almasam mı? Jackie'yi mi alsam mı? Aynen, Jackie'yi alalım. Jackie'nin görevini yapalım. Tek hesaplaşma açalım. Tek hesaplaşmada da görev var. Hemen oynayalım. Bir iki tane görev tamamlayalım. Sonra da videoyu bitirelim. Çünkü Emz'i bu videoda açmak istiyorum. Bu hesapta Emz'in olmasını istiyorum. Evet, birazcık internet çekmiyor, doğru. Oo! Amber. Amber'la şeyi direkt aldım. Ece bağırma. Tüm takipçilerim senin ismini öğrendi artık. Tebrikler. <laughs> Söyledim bile, geç oldu. Bu Gale galiba biraz aktı. Çok güzel savaşa daldım. Mükemmel savaşa daldım ve milyarlarca görev var şu an bakın. Kaydırdım bir. Kaydırdım bir. Kaydırdım bir. Abi kaç tane var? Bayağı var şu anda. 10 elmaslık görev var. Yuh. Bayağı bir görev var şu an ve ben 10 elmaslık o görevi yapacağım lan. Allahu Ekber. Yine çamura battık. <laughs> Bu arada eğer 10 elması da alırsam 79 mu ne elmasım olacak? Yuh. Eğer elmas kasarsam bir sonraki sezon mutlaka Brawl Pass alabilirim. Evet, gel bakayım sen. Hop. Alırım seni. Evet.
Recep Taha, kafana mı kapattın? Kapıyı. Oh, öldüm öldüm öldüm. Öldüm. <laughs> İçeri daha geç hadi. Geç geç.
Bırak sen onu.
E kapıyı kapatma o zaman Recep Talha.
Tamam, ben buradayım.
Hadi görev. Hadi görev bitiyor. Hadi. Son dakikalar. Hadi son dakikalar. Son saniyeler. Şu anda videonun vallahi en heyecanlı bölümündeyiz şu an. Hadi Recep Taha, çıksana. Kapıyı kapatıp açıyor, kapatıp açıyor ya. Tam yaramaz ha. Bu arada yorumlara bakacağım. Bu videoyu çektikten sonra. Bir tane takipçim gerçek hayattan bana söylemişti, abi ben sana yorumuna bak ya, yorum yazdım bakar mısın diye. Bakacağım şimdi kanka. Bu buradaki birinciliğimi de sana armağan ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neredesiniz? Neredesiniz? Oradasınız. Aa, boş yere ulti attım. İşte bu. Bu birincilik sanaydı. <laughs> Adamın asabını bozmayın. Alırız. Alırım. Dedim mi de götürdüm mü alırım. Allah. Daha sonra, daha sonra. Süper Ender. Çok güzel Süper Ender geldi. Bir tane daha. Süper Ender. Şansım Süper Ender'den aşağı kullanmıyorum. Oha. Yuh. Önce şunu bir alayım. Bir. Bir etti. Şimdi bakın karakter nasıl açılır. Bir. Geldi 165. 2. 10 elmas. 3. 640 altın. Ve lan! Gıdım kaldı.
I'm only here for the trophies.
Gıdım kaldı.
685 84. Kaç tane görev yapmam gerekiyor şu an? Evet. Şurada 8. kademe kadar gelmem gerekiyor. Burada benim kaç tane kroma kaderim var? Kredim. Kroma kaderim. Kredim. Kaç tane var? Ya. Yuh. Yuh.
You inhaled a bakery.
Yuh. Gerçekten yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hemen tekrar bir el atacağız. Görevleri aynı anda tamamlamamız gerekiyor. Böyle 5 tane görevi aynı anda bitirmemiz gerekiyor. Kapıyı kapatacağım. 5 görevi aynı anda bitirmem gerek. 6 bilmem ne kadar görevi aynı anda. Mesela ay, öleceğim değil mi? Öldüm değil mi? Hadi sen. Aldım seni para. Gidiyorum. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Biliyorum kokun hala üzerimde. Oh, öldüm sandım. Öldüm sandım.
I'm wicked good.
Böyle ikili ikili alalım. Daha yük yok mu ya? Son kişi nerede? Ama son kişi nerede? Aa, orada. Boş yere ulti attın. Hop. Bana zor rakipler getirin. 5 rütbede zor rütbe. 250 geldi. Destansı. Lan Ender'den direkt destansiye geçmeyince ben bir anda sevindim. Süper Ender. Süper Ender aşağısından açmıyorum kanka. 250 geldi. Neden geldi hiçbir fikrim yok. Ama Emz açıldı. Ve Gus'u açıyorum. Gus'u açacağım. Yani Tiki Gus'tan daha çok seviyorum.
Zaten bu karakter Süper Ender'de. O sırada ben alamamıştım. Gerçekten gıcık olmuştum. Ve sonra gıcık olmuştum. <laughs> Neyse. Evet. Emzimiz geldi. Nerede Emz? Nerede? Emzi. Emz. Hop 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 hop. Maxladık anasını atayım. Maxladık. 1000 altın istiyor ama 1000 altınım gerçekten. Bu arada ben bunu Supercell ID ile bu arada Jessie'de yükselmesi gerekiyormuş. Yükselttim. Yükseltmeleri burada tamamen yapacağım. Satayım. Onu atayım. Bir dakika, büyücü Barley'i almak için 29 elmas mı? Lan nasıl? Lan ne? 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 Dandik bir paketten kırmızı büyücü Barley mi? Ama büyücü Barley daha iyi. Şimdi karışamazsınız. Büyücü Barley daha iyi. Klasiği daha iyi. Bu arada Supercell, sana kötü bir haberim var. Sen bunları dağıtmışsın ya gruplara. Neyse. Gruplara dağıtmışsın ya şuradan. İşte bazı kostümler bazı yerlerde. Heh. Burada Clash Royale bölümüne girdiğimizde nerede Clash Royale? Clash Royale yok. Clash Royale nerede? Mega kutu bile var. Ama Clash Royale bulamıyorum. Paris PSG'nin orada ne işi var? PSG'de de zaten şey yok. Ha bakın. Burada değil. Burada değil. Evet. Burada hiç değil. Burada da değil. Bir dakika, sen ne? Oho, bende var mı?
Fly free, my pretties.
Metro. Evet. Nerede lan bu? Bu değil. Bu da değil. İki tane skin arıyorum şu an. Resmen şu anda desen arıyorum. Evet. Bakınıyorum, bakınıyorum.
Abi bunu
Ooh, you got destroyed.
Yuh. He. Mesela burada domuzcu Carl var. Burada da Mortis var. İşte Cadı Mortis. Bunlar Clash Royale'in den alınma kostümler ama Büyücü Barley de aslında Clash Royale'in bir karakteri. Büyücü adında bir karakter var Clash Royale'de. Clash Royale videomu, Shorts videomu izlediyseniz orada benim hesabımda büyücü, cadı ve domuz binicisinin olduğunu görebilirsiniz. Cadıyı zaten kendi şeyimde de kullanıyorum. Severek oynadığım bir oyunu ama ben o oyunu <laughs> silmek zorunda kaldım. Çok üzgünüm. Ama lütfen yani lütfen Brawl Stars. Allah. <laughs> Rastgele bir yere basacağım diye Mortis'in üstüne basın. İşte burada şeyi de koyun. Büyücü Barley ile kırmızı büyücü Barley'i de koyun. Bence güzel durur. Barbar Kral Bull'u da koyabilirsiniz. O da sonuçta Clash Royale bir şey. Onu da koyabilirsiniz. Eğer olanlar için söylüyorum. Bende var mı? Yoktur. Kesin yoktur. Bakalım şöyle bir yok. Evet. Boş yere bakmaya gerek yok. Neyse. Neyse. Yarın Mortis'i aldığımın videosu gelecek. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bu arada yeni fark ediyorum. 3000 kupa civarı bir kupaymışım lan. Ciddi ciddi efsaneyim. Efsane oyuncuymuşum. Eskiden neymişim be? İşte babanız burada oğlum. Çok güzel ses çıktı. Ama burnumu patlattım. <laughs> Neyse. Bugünlük buradan sonuna gelelim. Bu arada şunun. Şuradan kırmızı yapalım. İsmimi de değiştirmek istiyorum. 60 taş mı? Yok yok yok, hiç gerek yok. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı, like atanlar adamdır. Like atmayanlar da adamdır ama biliyorsunuz. Burada adamlara yer var ama siz like atmayanlar adam değil demiyoruz. Like atanlar adam ama like atmayanlar da adam. <laughs> Onlar da az. Kız olma, kız kız. Şimdi kadınlar da diyor ki abi ben niye like atayım ki, ben kızım. Kardeşim, eğer erkek olmak istemiyorsan çabuk like at. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.